Merhaba Eko Başarı Programı izleyicileri.
Merhaba Eko Başarı izleyicileri, sizlere Bakırköy'den sesleniyoruz.
Farklı sektörlerden en yeni hizmetler ve ürünler, iş dünyasındaki son gelişmeler, yeni yatırımlar, özel röportajlar, basın toplantıları, lansmanlar.
Ertesi günde yeniden tekrar hepsi günlük.
Her hafta farklı konu ve konuklarıyla iş dünyasının nabzını tutuyoruz.
Yaklaşık bin dokuz yüz seksen altı yılından bugüne kadar.
İnşaattan turizme, sanattan sağlığa, modadan otomotife, yeme ve içmeden bilgi teknolojisine,
Ağaoğlu ailesinin bir ferdi.
her alanda merak ettiğiniz her şey Eko Başarı programında.
Daha iyi, daha kaliteli, daha uygun, daha ucuz hizmeti nasıl verebiliriz?
Fotoğraf çekerken doğal kareleri yakalamaya dikkat ediyoruz.
Eko Başarı programı her hafta cumartesi saat on üçte T G R T Euro ekranlarında.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, la, pa, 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 la. Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi.